Güldüren Sigorta, güvenli sigortanın adresi. Biz sigorta videoları çekerken kasko ve sigorta ve diğer sigorta güven vurgusu yapıyoruz. Bundan dolayı da diğer sigortacı arkadaşlar bir güvenilir siz misiniz? Sizden başka güvenilir insan yok mu? Diğer insanlara neden çamur atıyor diye yazıyorlar. Keşke hiçbir sigortacının üçkağıtçılığını görmeseydik. Gerçek samimiyetle diyorum. Sahtekarlıklarını görmeseydik ve dile getirmeseydik. Tabii ki tek güvenilir biz değiliz. Biz isim isim güvensizleri de yazmıyoruz. Biz kendimizi biliyoruz. Biz güveniliriz. Bir kardeşimize üçkağıtçılık yapmak, onu dolandırmak, onun malına göz dikmek, sahtekarlık yapmak bizim için asla mümkün değil. Bunun her türlü garantisini veriyoruz. Her gün yayın yapıyoruz. Hiç kimseyi kandırdığımızı kimse söyleyemez. Bizi tercih ederseniz bugün de, yarın da, yıllar sonra da bizim tarafımızdan asla kandırılmayacaksınız. Rabbim doğrularla beraberdir. Allah her kulun hesabını yiyen için, hakkını geçiren için Allah ahiretten mutlaka soracaktır. Biz bunu biliyoruz. Bu yolda ilerliyoruz. Bizi tercih eden kardeşlerimize teşekkürler. Bizi tercih edin, yüzünüz daima gülsün.